Merhabalar efendim. İmam ı Buhari Hazretleri ile alakalı hadise şöyle devam ediyor. Semerkantlılar kendisini davet ettiler. Giderken yolda Semerkantlılardan bir kısım insanların kendisini isteyip bir kısmının da istemediği haberi geldi. Hartenk'te akrabalarının yanında kaldı. İşin iç yüzünü öğrenmek istemişti. İnsanların bu halinden kalbi daraldı ve canı sıkıldı. Teheccüd namazından sonra ellerini açtı. Ya Rabbi, yeryüzü bu genişlikle bana dar oldu. Beni tarafına al diye dua etti. O ay orada hastalandı efendim. Ramazan bayramı gecesi Semerkant'tan 72 kilometre uzakta olan Hartenk'te vefat etti. Kabri oradadır. İmam Buhari'nin radıyallahu anh ibadetteki huşuu, ihlası o kadar fazlaydı ki bir defa namaz kılarken bir arı kendisini tam 17 defa soktuğu halde namazını bozmadı. Çünkü onun soktuğunu duymuyordu. İmam ı Buhari Hazretleri bayram günleri hariç bütün seneyi oruçla geçirirdi. Şüphelilerden daima kaçardı. Gıybetten çok korkardı. Buyurdu ki, isterim ki Rabbime kavuştuğumda hiç gıybet etmemiş olayım ve böyle bir şeyin için kimse beni aramasın. Gecenin ilk saatlerinde biraz uyur, sonra kalkar, ilim ve ibadetle meşgul olurdu. 3 günde bir Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okur, hatim ederdi. Sonra duasını yapardı. Her hatim sonunda yapılan dua makbuldür buyururdu. İmam Buhari radıyallahu anh Bağdat'a geldiğinde orada bulunan hadis alimlerinden çoğu toplandı. Hazreti İmam'ı imtihan etmek istediler. 100 tane hadis-i şerif metin, Peygamber Efendimizin mübarek sözleri ve senet, bir hadis-i şerifi nakleden zatların isim silsilesi kısımlarının yerlerini değiştirdiler. Bu şekilde değiştirdikleri hadis-i şeriflerden bir kişiye 10 hadis vererek 10 kişiyi İmam-ı Buhari'ye gönderdiler ve imtihan etmek istediler. 10 kişi bu hadis-i şerifi biliyor musun diye sordular. Hazreti İmam-ı Buhari bu söylediğiniz şekilde bir hadis-i şerif bilmiyorum buyurdu. 10 kişi onar hadis-i şerifi okuyup bitirdikleri zaman İmam-ı Buhari Hazretleri birinci kimseye döndü. Senin okuduğun birinci hadis-i şerifin metni böyle, isnadı ise şöyledir buyurdu.
Onların okudukları sırayla birden 100'e kadar hadis-i şerifleri senet ve metinleriyle doğru olarak okudu. Bunun üzerine orada bulunanların hepsi İmam-ı Muhammed Buhari'nin radıyallahu anh hafızasının kuvvetine hayret ettiler. Hadis ilmindeki yüksekliğini anladılar ve kabul ettiler. Allah'a emanet olun efendim.